Dönüşerek kişiye zarar vermesi mümkündür. Bunun bazı belirtileri vardır. Birden ani halsizlik, ani baş ağrısı, işlerin bozulması, huzursuzluk, eşya kırılması, sebepsiz korkular belirtileridir. Büyü, sihir görünmeyen tehlikelere örnektir. Bilinçli olarak yapılan ruhsal saldırılardır bunlar. Dualarla, objelerle, kötü niyetli yönlendirmelerle yapılır. Belirtileri ise kişi sürekli başarısızlık yaşar, evlilikte ani bir soğuma yaşar, korku yaşar, unutkanlık başlar, karabasan, geçmeyen darlık, bunlar da birkaç örnektir. Cin ve şeytani vesvese de görünmeyen tehlikelere örnektir. Ruhsal boşluklardan giren varlıkların kişiyi korkutması, saptırması, manevi enerjisini tüketmesi. Bu cümleyi açalım ki kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Ruhsal boşluklardan giren varlıkların kişiyi korkutması, saptırması, manevi enerjisini tüketmesi ne demek? Sevgili dostlar, bu ifade metafizik ve tasavvufi açıdan insanın korunmasız, savunmasız ve dengesiz kaldığı içsel durumlarını anlatır. Bu hallerde kişi olumsuz etkilenmelere açık hale gelir. 1. Ruhsal boşluk nedir? İnancı zayıf kimseler demek. Sürekli korku, kaygı, öfke gibi düşük frekanslı duyguları olanlar, zikirden, namazdan, tefekkürden uzak yaşam tarzı, bilinçsizce yapılan meditasyon, tarot, fal, yıldızname ve enerji çalışmaları. Uyuşturucu, alkol, bilinç kaybı gibi. Kişi bu hallerde ise ruhsal bağışıklığı ve enerjisi düşer. Manevi olarak açık hedef olur. Giren varlıklar ne demektir? Tasavvufta bu cinler, negatif ruhlar ya da vesvese veren karanlık enerjiler olarak yorumlanır. Bunlar insanın zihnine korku salar, kararsızlık yaratır, günaha iter, yalnızlaştırır, hatta bazı kişileri intihara sürükleyebilir. Her yalnız kişi üzerine alınmasın, çünkü bazı ruhlar vardır ki bilgeliği ve tecrübeleri gereği yalnızlığı tercih eder. Çünkü yalnızlıkta tefekkür vardır, ibadet vardır, zikir vardır, tazelenme vardır. Eğer